Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Water bottle flip yapıyorum. Anne. Anne beni izliyorsan sana çok selamlar. Dedem için de hep dua ediyorum. Yukarıda zaten. Anne beni izliyorsan like at. Like at. Ailem de izliyor arkadaşlar beni. O yüzden onlar için bir şey söyledim. Bunu aldırmayın. Dislike falan atmayın. Dedem öldü zaten benim. O yüzden çok aldırış etmeyin ya. Şey, neyse konuşmayalım bunlardan. Ee, ben üzülüyorum çünkü. Aa, kapak duruyordu. Bir daha. Hadi lan. Aa, ana! Ana! Nasıl durdu? Duruyordu, duruyordu. Vallahi duruyordu. Evet. Ah. Ne durdu şu an? Ay! Oy! Oy! Tekte kapak durdu lan. Oy! Bir şey olmadı. Seviniyorum bir şey, bir şey seviniyorum, bir şey seviniyorum. Ha, çok güzeldi.
Ben de bir şey oldu zannediyorum bak.
Tamam, özür dilerim. Uy arkadaşlar lan. Nasıl kapak durdu öyle? Kapak durdu anne, gördün mü? Ya durmamıştır kesin. Ay! Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi. Abi. Ya abi şu an. Ya ne oluyor abi? Ya sadece şunu demek istiyorum. Ya bir şu Fuse'yi tekte durdu. Şu küçük minik minnacık şişede ikide durdu. Abi böyle bir şey olamaz. Like atın. Kesinlikle like atın. Mini Bey like atın. Diye ki minici iki, ikide durdurdum. Tek yani Fuse'yi de tekte durdurdum. Abi bana bundan sonra Pro Beratcan deyin. Bak Yiğit diye birisi vardı. Abi o da çok iyi yapıyor.
Ama yani ondan daha öne geçtim abi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Abi tekte duruyor ya. Abi bir de gelmiş şöyle durdu bak. Tek gelmiş herhalde. Tekte bir, bir ses duydum. Durdu herhalde dedim. Bir baktım kapak durmuş. Şuna da baktım. Kesin durmamıştır dedim. Durdu lan. Abi helal lan bana. Tamam neyse arkadaşlar. Sizi koyayım. Şöyle. Heh. Kamerayı koyayım. Şeyi. Abi şu manzaraya bakar mısınız ya? Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani çok iyi. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Başka hiçbir şey diyemiyorum yani. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Aa! Abi. Abi böyle bir şey olamaz ya. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Aa, duruyordu. Duruyordu arkadaşlar değil mi? İkisini de düşürmüşüm. İkisini de düşürmüşüm ya. Tamam neyse abi durdu, yine durdu ya. Yine durdu abi, böyle bir şey olamaz. Aa! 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 Ay! Aa! Kapak geldi lan! Kapak geldi lan! Ah diğeri durmamış. Diğeri durmamış. Aa lan yine kapak geldi. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Bak yine kapak geldi. Abi bu ne? Ne oluyor? Abi oha ama ama oha yani. Oha ama. Oha ama. Bu kaçıncı kapak ya? Kesinlikle bu videoyu atmam lazım. Kesinlikle. Anne like at. Mir Bey like at. İzleyenler like atsın. Herkes like atsın. Lan geç. Allah Allah. Anne o küfür değildi. Evet. Tekrar atıyorum. Oh durmadı lan. Ya durmadığı için seviniyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz, durmadığı için seviniyorum yani. Böyle bir şey olamaz ya. Ay böyle bir şey olamaz ya. Olsun. Abi kır istersen. Sen kır. Gitti. Dolap gitti.
Ne oldu oldu? Ha, durmamış. Tekrar alalım onu. Ya, of. Zıpladım. Sen gel. Sen şöyle yap bakalım. O durmadı mı? Al onu. Al onu. Al onu bakayım. Al abiciğim. Al abini. Yani yani. Abi biz bu işi biliyoruz yani. Değil mi? Mir Bey, ben bu işi biliyorsam like atmayı unutma. Ama Mir Bey bak. Like at. Herkes like'ları patlasın. Patla patla patla. Çekil şuraya. Tekrar atıyorum. Bu sefer buradan atacağım onu. Durmamıştır. Yani. Bismillah. Kırma ama her şeyi de ben atacağım. Abi ne oldu lan? Ana! Benim tam da kafama düşüyordu. Kafama geldi ya. Yeter artık, gelmesin yani. Bu da durmamıştır kesin. Yani nereden biliyorum? Abi şu durdu ama. Ana! Lan ne oluyor? Oğlum kapak durdu sayalım arkadaşlar bunu. Yani şu kap pozisyonu kapak durdu sayabilir miyiz arkadaşlar? Ya bu arada çıktığım yer bir kat, birinci kat filan, yani birinci kat gibi filan. Yani şura, şunu durdu mu sen, sizce? Baksanıza. Sizce durdu mu arkadaşlar? İki tane video atacağım bu arada. Tamam. Bekle, tableti atayım. Bismillah. Allah ya, ben niye indim? Şimdi arkadaşlar ben iniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çok güzel işte. Şimdi evet arkadaşlar, son vuruşlarımızı atıyoruz çünkü on dakika olmak üzere. Evet. Şimdi şunu attım. Durmadı değil mi? Bunu attım. O da mı durmadı? Durmamış. Durmasın. Canı sağ olsun.
Ben takmıyorum. Ben takmıyorum. Ama canlar. Bekle şimdi. Ya. Lan oğlum bak git. Evet. Son iki şöyle yapacağım. Heh. Olmadı. Şimdi son. Bir de şunları yapayım. Ya, durmadı. Durdu. İkisi de durmamış. Hadi be. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Geleyim hemen. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hadi görüşürüz.